Evet, senenin son kahvesinde makinede hiç kullanmadığımı fark ettiğim şu diğer kahveler seçeneğinde cafe crema ilk baştaki seçenekle bir kahve yapmak istedim. Ben süt de geleceğini düşünüyordum ama süt gelmedi. Ama üstündeki köpüğü görüyorsunuz. Çok kadifemsi ve güzel bir köpükle güzel bir kahve hazırlamış oldum. Şimdi sizin için tadına bakacağım. Evet, tadı gayet güzel. Hafif yumuşak ama aynı zamanda hafif sert de diyebiliriz. Sabahları içmek için bence çok ideal. Bunu da beğendim. Senenin son günü, günün ilk kahvesinde bu seçeneği seçerek kahve yapmış oldum. Biliyorsunuz buradaki pink profilde benim bütün kahve ayarlarım var. Ve yaptığım bugünkü kahve. Bu vesileyle de hepinize iyi seneler dilemek istiyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Bazen ölçüleri yanlış söylemiş olabilirim. Veya kahve seçeneklerinde veya su alırken bilmediğim şeyleri sizlerle beraber deneme yanılma yöntemiyle de öğrenmiş olabilirim. İnşallah eklediğim videolar hoşunuza gidiyordur. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve lütfen güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Burada ben her gün kahvelerimi yaparken, makineyi de tanıtırken hiçbir anlaşmam yok. Sadece keyifle kahve içmeyi sevdiğim için ve memnun kaldığım ürünlerden bahsediyorum aslında. Bu arada bu vesileyle gelen küçük meblağları da bu sokak hayvanları için kullanıyorum. Güzel dostlarımız var. Her sabah onları besliyoruz ve en azından günümüze bir iyilik yaparak başlıyoruz. Hem güzel bir kahve hem güzel bir iyilikle güne başlamak gibisi yok diyorum.